Düzlem ayna önüne K, L, M, N cisimleriyle saydam olmayan X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. G noktasından düzlem aynaya bakan göz, K, L, M, N cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü düzlem aynada görebilir? Şimdi X cisminin ve gözün görüntüsünü alalım. Gözün görüntüsünden cisimlere ışınlar gönderelim. Ee, bakın K'yı X cisminden dolayı görememektedir. Aynanın içinden geçmek şartıyla gönderebilirsiniz ışını. N'i görebilmektedir. Bakın L'yi görebilmektedir ama M L'nin arkasında olduğundan dolayı M'yi göremez. Dolayısıyla N'i görebilir, L'yi görebilir. Doğru cevap C seçeneği olur.